Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar size bugün Google Play kod nasıl alınır serisinin bir onuncu video, dokuzuncu videosunu çekiyorum. Eğer de ben bu videolarımdan ve benim kanalımdaki içeriklerden faydalanarak bir şeyler öğreniyorsanız lütfen benim hatırım için kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama onu yapmanız lazım. Yorum kısmında bir görev vereceğim. Evet arkadaşlar, bugün ne vereceğim? Arkadaşlar siz benim ne gibi videolar çekme, video fikirleri paylaşın yorumda. Mesela abi şöyle video yap, abi böyle video yap diye bir şey e, yorum yazın ve ben ona göre video çekeceğim arkadaşlar. Şimdiden başla başlap sizin dediğiniz videoları çekeceğim. Ara, ara sıra ben kendi bulduğum videolarda çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir söz vermiştim. iki yüz elli aboneye özel çekiliş yapacaktım. Arkadaşlar üç yüz elli beş oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Hızlı gelişiyoruz. Bu sayede YouTube'da bin aboneye hızlıca ulaşırız. Siz de benim hızlıca bin abone nasıl olunur videoma gi-, girerek bakarsanız oradan benim nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. O yüzden de videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar eğer de videonun ikinci dakikasından dördüncü dakikasına atlarsanız, yani videonun bir, bir kısmından diğer kısmına atlarsanız, yani ileri ileri geri sar-, sararsanız bir şey anlayamazsınız. Sonra abi ben yapamadım, bana öyle de videonda öyle de, denilme, denilmemişti, ben başaramadım olmasın arkadaşlar. O yüzden video mesela on dakika olsa da on dakikasında izleyin. O sizin için çok önemli. Videoda nasıl play kod alacağınızı ben arkadaşlar kara, e, bakın ben Google Play kodu iki yüz elli abone olunca yapacaktım. üç yüz elli beş olduk. O yüzden de ben eğer de kanalım üç, dört yüz abone olunca ben size Play, e, Google Play kod çekilişinin sonuçlarını, sonuçlarını açıklayacağım. Onun sonucunda kim şanslı, kimin şansı yüzüne gülerse On, e, o Play Code çekilişinin kazananı olacak. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu sırada ben söyleyeyim, çekilişe katılma çekilişe kat, katılma nasıl katılırsınız ondan bahsede-, bahsedeyim. Arkadaşlar ilk önce kanala abone olacaksınız. Sonra yan tarafta çıkan bildirim işaretini tümü yaparak aktif edeceksiniz. Sonra vi-, son attığım video, kanalımdaki tüm videoları sonuna kadar izleyeceksiniz. Like atacaksınız ve yorum yazacaksınız. Ben buradan sizin kanal, kanala abone, e, görevleri yaptınız mı, yap, yapmadınız mı ben onu kontrol edeceğim. Eğer de kim yapmadan katılıyorum yazarsa, tüm görevleri yaptım katılıyorum yazarsa ben onu çekilişe almayacağım. O yüzden de onun gibi yapmayın. Hile asla yapmayın arkadaşlar. Hile hayatınızda kötü kötülüklere neden olur. O yüzden de hile yapmayın. Kim tüm videolarımı izleyip like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp ve yoruma katılıyorum yazarsanız tüm videolarımın yorumuna görevleri yaptım katılıyorum yazın ve ben kontrol ede-, edeceğim. Kim görevleri yaptıysa onu, e, onu çekilişe alacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce Play Store'a giriyoruz. Play Store'a giriyoruz. Buradan Play Store'dan App Cash yazıyoruz. Birazcık bekliyoruz. Ve şu üçüncü, bakın şuradaki tam şu kırmızı A işareti, ona tıklıyoruz ve yükle diyoruz. Yükledikten sonra bunu açıyoruz. Arkadaşlar siz açınca ilk önce ekrana kayıt, kayıt olma, yani kayıt olma ve giriş yapma bölümü çıkacak. Oradan aşağıdan Create New Account'a tıklıyorsunuz ve oradan kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Mesela kullanıcı adınızı giriyorsunuz, e-postanızı giriyorsunuz, şifrenizi giriyorsunuz ve şifrenizi tekrardan giriyorsunuz ve oradan kayıt olu-, oluyorsunuz. Sonra giriş yapma yerinde kayıt olduğunuz e-posta adresini yazıyorsunuz ve kayıt olduğunuzda yazdığın, iki defa yazdığınız şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra login butonuna tıklıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, ilk önce size nasıl Play Code, Play Code mesela diğerlerinden de nasıl alırsınız onu göstereyim. Arkadaşlar şimdi mesela sol taraftan aşağıdaki olan My Rewards yazılı yere tıklıyorsunuz. Please wait diyor, birazcık bekleyin diyor ve bu ekran açılacak. Sonra buradan P U B G U C de alabilirsiniz. Sonra Netflix de alabilirsiniz. Steam Code da alabilirsiniz. PayPal'da mesela iTunes mesela ondan da alabilirsiniz. Sonra Xbox'la alabilirsiniz ve Google Play kod alabilirsiniz. Bunları alabilirsiniz. Şimdi ben buradan yirmi beş mesela on dolarlığa basayım. Bastım. dört bin yedi yüz coins lazım diyor. Arkadaşlar siz on dolarlık play kod için dört bin yedi yüz kod, e, mesela puan kazanıyorsunuz, coins. Arkadaşlar sonra diyelim dört bin yedi yüz kazandınız. Ne yapacaksınız? Nasıl alacaksınız? Şimdi mesela şu aşağıda gördüğünüz gibi şu submit kırmızı butonun üstünde üzerinde mesela email, email delivery yazıyor. Orada kendi e-mailinizi yazıyorsunuz. Ben mesela bir şeyler yazayım. Mesela şöyle olsun. Şöyle olsun. Ke-, kafadan sallıyorum arkadaşlar. Bu benim gerçek e-mailim değil. Mesela onu yazdık. Sonra submit diyoruz. Ve you need diyor, siz dört bin yedi yüz coins'iniz yok diyor. Bunu yaptığınızda, e, bir, bir günle üç gün arası arasında kodunuz e-posta adresinize ya-, yani mail olarak gelecektir. Sonra buradan çıkıyoruz. Gördük buraları. Mesela PayPal'da alabilirsiniz. PayPal'a giriyoruz. beş bin coins diyor. Mesela onu da alabilirsiniz. Buradan home diyorsunuz. Sonra burada hot offers diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Burada bak, gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Buradan home diyorsunuz. Gold, mesela Gold Offers, mesela ona tıklayalım. Burada olmadı. Evet arkadaşlar, kendiniz yaparsınız, denersiniz. Burada görevler var. Bu görevleri yaza-, yaparak doksan sekiz coins, yüz doksan üç coins, mesela on beş coins, yüz altmış bir coins, mesela bunları yaparsanız, bu görevleri yaparsanız bu coinsleri kazanırsınız ve tam tamına bir iki günde mi kodunuzu alırsınız. Kaç, kaç dolarlık kod lazımsa onu alabilirsiniz. Şimdi Buradan çıkalım. Arkadaşlar videomuzun, videomuzun sonuna geldik. Benim dediklerimi sakın unutmayın. Video konularını yorum kısmına yapın ve videoda videoda verdiğim görevleri yapın arkadaşlar. O görevleri yaparsanız Google Play kod çekilişini alacağım. Kanala abone olacaksınız ve bildirimleri açacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.